Yıldırım Elektronik'in P L C eğitim seti ve yine Yıldırım Elektronik'in üretmiş olduğu konveyör kontrol modül ile uygulamalar gerçekleştireceğiz. Şimdi bu Yıldırım Elektronik'in P L C eğitim setinde görüldüğü gibi Siemens Simatic S yedi iki yüz C P U iki yüz yirmi dört X P modülü, operatör paneli, fonksiyon jeneratörü, e, potansiyometre, analog bölüm için analog girişler ve analog çıkışlar. Burada sayısal bölüm, sayısal çıkışlar, e, input giriş kısmı ve çıkış, çıkış kıs-, kısmı burada gösterilmiş. Yine burada, e, çıkış için konveyör modülümüzün kontrolü için yirmi dört volt güç kaynağının çıkışları, on volt yine güç kaynağının çıkışları. Burada bas çek modunda ya da direkt switch modunda olmak üzere butonlar, roleler, ee, sadece P L C çıkışı ya da role çıkışı şeklinde tasarlanmış güzel bir eğitim seti. Operatör paneli burada görüldüğü gibi. Burada da konveyör modülünün kontrol input ve, e, giriş, input ve, e, güç kaynağı girişleri. Burada yirmi dört volt besleme girişi var. Biz bu girişi direkt P L C eğitim setinin üzerindeki yirmi dört volttan alacağız. Burada M bir ileri, M iki ileri ve geri, buradaki motor ve şu M bir motoru, bu ileri M bir forward kısmı. Bu P L C'mizin herhangi bir çıkışına bağlanacak. Buradaki M bir, M iki forward ve M iki, e, M iki backward, yani M iki motoru, şuradaki motorumuzun ileri geri hareketini sağlayacak, e, çıkışlar. Şu şekilde ileri ya da geri şeklinde farklı çıkışlara takarsak bu çıkışları aktif ettiğimizde ileri ve geri dönüş hareketini sağlayacağız. Aynı şekilde burada sensör birden sensör beşe kadar sensör çıkışlarımız var. Bunları da input olarak buradaki inputlarda kullanacağız. Inputlarda kullanacağız. Ee, konveyör bandımızın üzerinde optik sensör bu şekilde, endüktif sensör, kapasitif sensör, ee, yine bir adet daha endüktif sensör olmak üzere toplamda beş adet sensör var. Şu şekilde Malzemeleri buradan konveyör bandımıza koyduğumuzda ilerleyecek ve sensörlerden de geçerek sonunda diğer banda düşecek. Bu modülü kullanarak çeşitli uygulamalar yapacağız. Bu bir setin, eğitim setinin kısa bir tanıtım videosuydu. Bundan sonraki videolarda teker teker bu eğitim setini kullanarak uygulamalar gerçekleştireceğiz.